Büyükşehir'le Üreten Kadınlar Festivali'nde e, üreten kadınlardan bir tanesiniz. Bu festivalle ilgili bize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle başkanımıza teşekkür ediyoruz bize böyle bir fırsat sunduğu için. Tüm bayanlarımız gördüğünüz gibi satış yapmak için uğraşıyorlar. Ekonomiye katkı sağlamak istiyorlar. Evlerine, çocuklarına hani yararlı olmaya çalışıyorlar.
Başkanımız Osman Zolan Bey'e bize bu fırsatı verdiği için çok teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. El emeklerimizi sergiliyoruz. Bütün bu işleri kendimiz ellerimizle örüyoruz, yapıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben bu işi evde kendim ev hanımıyım. E, hobi olarak başlamıştım. Yapıyorum, yapıyorum, koyuyorum, yapıyorum. Ev doldu taştı. Ne yapayım diye düşünürken böyle bir önüme geldi. Bu fırsatı sundular bize.
Düzen de çok güzel bence. E zaten emeklerine sağlık, her şey çok keyifli, ürünler çok güzel. Sadece okullar açılınca <laughs> rica ediyorum böyle rahat rahat gezebilmek için.
Çok güzel, çok keyifli. Beğendik, alışveriş yaptık, tatular yaptırdık, <laughs> bayağı bir şeyler yaptık. Daha da gezeceğiz üst katı.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş, çok memnunuz böyle etkinliklerden. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.